Toplantısına hoş geldiniz. Çok teşekkür
Kadın Kolları, Gençlik Kolları ilçe başkanlarımız, çok değerli meclis üyelerimiz, sevgili muhtarlarımız, değerli basın mensuplarımız, Kağıthanemizin çok değerli iş adamları, sivil toplum kuruluşlarımızın değerli yöneticileri, başkanları.
ediyoruz. Buyurun bakalım.
İstanbul bir dünya kenti. Marka değeri çok yüksek. İstanbul kültürel açıdan baktığınızda, tarihsel değerler açısından irdelediğinizde gerçek anlamıyla bir hazine. Bakın Peygamberimize ev sahipliği yapmışlar burada. Yani peygamberin ev sahipliği yapan kişiye ev sahipliği yapan bir kent İstanbul. Nerede, hangi yerleşim yerinde kamu adına sorumluluk üstlenmiş, hem merkezi idare içerisinde görev almış birimlerle seçimle gelmiş yerel birimlerin uyumu, oradaki verimi, hizmet kalitesini artırıyor. Ben burada da onu görüyorum. Yani burada idari birimlerle belediye birimlerinin verimli çalışması, birinin tasarladığına diğerinin takoz olmaması, engel teşkil etmemesi ve belli bir perspektifte, vizyonla insan odaklı projelere yönlenmeleri başarıyı artıran önemli etkilerden birisi. Bu olguyu merkezi yönetim, yani hükümet ölçeğine de taşıyıp değerlendirdiğinizde hükümetin ürettiği hizmetler bakımından da artış trendlerinin bu uyumun gerçekleşmesiyle paralel arttığını göreceksiniz. Biz emaneti aldığımız günlerde merkezde çok büyük engellerle karşılaşmıştık. Halkın hizmetine sunmak üzere yol açacak düzenlemeleri içeren yasa, anayasal düzeyde ya da idari işlem düzeyinde yaptığımız tasarruflar şu veya bu mülahazalarla vete ediliyor, geri gönderiliyor.
Bir başka engellerle karşılaşıyor. Bunlar ne zaman ki ortadan kalkmaya başladı, demokratik kriterler toplumun her kesimine egemen olur duruma geldi. Hizmette yoğunluk ve kalite daha da arttı. İşte Türkiye'yi hep birlikte inşallah Cumhuriyetimizin kuruluşunun 100. yıl dönümü 2023'e doğru taşırken 500 milyar dolarlık ihracat, kişi başına 25 bin dolar gelir ve en azından 10 tane limandan birisini uluslararası Türkiye'de inşa etmek ve elbette ki Türkiye ekonomisini dünyanın en büyük 10 ekonomisi haline getirmek. İşte bu mentaliteyle o hedefe doğru yürüyoruz. Dolayısıyla yerel yönetimlerimiz, belediyelerimizde bu çerçevede merkeze insanı yerleştirerek, insanın huzuru, güvenliği, esenliğini esas alarak sürdürdüğü projeler ifade etmeye çalıştığım o hedefe varmamızda büyük katkı sağlayacak.
Durmayacak ki başında.
Zaten anlatırsın. Oraya, sen oraya.
Sayın Bakan, buradan Kağıthane'yi bir gösterelim. Detay anlamda.
Ha. Aşağıda bir şey de olur mu? Tamam. Vallahi. He? Hayır hayır, bu şey mi yani? Hava açık olduğu zaman daha net gözüküyor değil mi? Şu binalar mı dediğin şey? Ha.
Ömer kolun ne haber orada? Ha, bu iyi ya, iyi oldu, çok iyi.
He?
Aa, biri sarı, biri beyaz abi.
Evet, beyaz şeyi kapatalım istiyorsan.
O filtren var mı? Filtren var mı abi? Filtren var mı?
Pardon, göz almadan geçmeyin efendim.
Hanımefendiler, beyefendiler ve sevgili çocuklar, Skyride uçuşuna hoş geldiniz. İstanbul üzerinde gerçekleştireceğimiz turumuzun 10 dakika sürmesini planlıyoruz. Uçuş yüksekliğimiz 5 ila 250 metre olacaktır. Lütfen uçuş boyunca uçuş kurallarına uygun davranın ve emniyet kemerlerinizi asla çıkarmayın. İyi uçuşlar diliyoruz. Ladies, gentlemen and dear children, welcome to Skyride. We are planning to complete our tour over Istanbul in 10 minutes. During the flight, wish you a pleasant flight.